Spora yeni başlayan birinin antrenman programında olması gereken dokuz hareket. İlk harekette başlıyoruz. Sırtta dört set lat pull down yapacağız. Hemen ardından bir rowing machine yapıp antrenmanımıza devam edeceğiz. Hemen başlayalım ısınmaya. Isınma setini tamamladık. Şimdi yüksek bir ağırlıkla tükenişe gideceğiz. Biz bunu bir set olarak göstereceğiz. Siz ısınmadan sonra üç set şeklinde yapacaksınız. Hemen başlayalım. İkinci hareketimizde rowing machine yapacağız. dört set şeklinde ilerleyeceğiz yine. Bir ısınma, üç çalışma seti şeklinde. Biz örnek bir ısınma seti ve çalışma seti şeklinde sizlerle paylaşacağız. Evet, bu hareketimizin ısınmasını yaptık. Hemen kısa bir dinlenmenin ardından çalışma setiyle devam edeceğiz. Çalışma setiyle hemen başlıyoruz. Tükenişe gideceğiz. Failure bir set yapacağız. Hemen başlayalım. Üçüncü harekette göğüsle devam edeceğiz. Bench press türü bir press hareketi yapacağız. Bunu bir ısınma seti, üç çalışma seti şeklinde toplam dört seti tamamlayıp antrenmanımıza devam edeceğiz. Isınmayla başlayalım.
üçte tükeniş seti yapacağız. Tükeniş setine başlayalım. Yani en kötü bir yirmişer kilo, onar kilo. Tabi durumunuza göre belki boşta bile devam edebiliriz ama örnek verecek olursak yirmi ile başlayacağız. Bu hareketi de dört seti tamamladıktan sonra dördüncü hareketimiz fly makineye geçeceğiz. Dördüncü harekete devam ediyoruz. Göğüste bir press yaptık. Bir de açış yapacağız. Herhangi bir makine veya dumbbell tercih edebilirsiniz. Burada bir ısınma seti, bir çalışma seti yapacağız biz. Siz de bir ısınma, üç çalışma seti şeklinde ilerleyeceksiniz. Isınma setini tamamladık. Şimdi çalışma setlerimizi yapacağız. Biz bir örnek set yapacağız. Buna göre üç set şeklinde devam edeceksiniz. Beşinci harekette omuza devam edeceğiz. Bir press yapacağız ön omuzlar için. Bir de yan omuzlar için açış yapacağız. Press'le başlayalım. Dumbbell press tercih ettik burada. Sehpamızı bu açıya getirdikten sonra küçük bir ısınma ağırlığı seçiyoruz. Örneğin beşer kilo. Buradan kulak hizasına gelecek şekilde Isınmamızı tamamladık. Tükeniş setlerimizi yapacağız. Biz bir set örnek tükeniş seti yapacağız. Siz de bunu üç sete uyarlayacaksınız. Omuzda ikinci hareketimizde lateral raise yapacağız. Omuz açış hareketi. Önce küçük beşer kilo ile bir ısınalım. Sonra da ardından bir tükeniş seti yaparız. Siz tükeniş setini üç sete kadar çıkarabilirsiniz. Bir ısınma üç çalışma seti şeklinde ilerleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Dirsekler yukarıda olacak, eller aşağıda. Yük olduğu gibi yan omuz kaslarıyla kaldırılacak. Press ön omuz kaslarını aktif ettik. Açışta yan omuz kaslarıyla devam edeceğiz. Özellikle yukarıda birer saniye küçük ağırlıklarda statik bekleme yaparsanız çok daha verimli olacaktır. Hemen ardından yüksek bir ağırlıkla devam edeceğiz. Ana bölgeleri bitirdik, kollara geldik. Tricepsle başlıyoruz. Reverse grip push down yapacağız. Bir ısınma, üç çalışma seti şeklinde ilerleyeceğiz. Çalışma setlerinde tükenişe gideceğiz. Isınmayla başlayalım. İyice esnettik. İyice sıkıştırdık. İyice esnettik. İyice sıkıştırdık. Tam hareket aralığı kullanarak yapıyoruz.
Hemen ardına bir biceps atıp devam edeceğiz. Kolda ikinci hareketimiz barbell curl yapacağız. Bir ısınma seti, üç çalışma seti şeklinde ilerleyeceğiz. Hemen ısınmayla başlayalım. Hemen çalışma setiyle devam ediyoruz. Tükeniş setimizi de yaptık. Günü bacakla sonlandırıyoruz. Bu ince bacakları bir çıtırdan canlandıralım. Lunge walk yapacağız. Olduğumuz yerde statik. Isınma çalışma seti yok. Boş. Devam edeceğiz. dört set şeklinde yapıp günü sonlandıracağız. Günü bu şekilde sonlandırdık. dokuz hareket yaptık bütün bölgelere. Çıtırdan bir giriş çıkış yaptık. Bu ve bunun gibi bilgilerin devamı için bizi takipte kalın.